Kısmından e, ulaşabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başka
Bugün
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
saçma sapan videoları var. Yalnızca benim kanalda çıkmıyor. Kendi kanalı da var adamın.
Arkadaşlar az önceki videoda bir tatsızlıklar oldu. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bana
Şimdi hemen şöyle geçelim F P S moduna.
Neredesin abi? Abi. Baba nerede diyor?
Evet.
Hangi cehennemde?
Şimdi arkadaşlar evimizin görünüşünü size ben bir ilk önce göstereyim.
Who am I be? Nere? Nerede hell I am? Her hell
Şöyle burada iki tane kart kardan adam bekledim. Bu kardan adamlar zombileri vuruyor zaten arkadaşlar.
Burada bir bok bildi. Bir tane şalterimiz var. Gitarist abi.
Evin içine şimdi bakmaya hazır mısınız?
Al abi şu kitabı sana atayım.
Ha bir arkadaşlar bu çakma buran, e, bu çakma Minecraft.
Ya gerçi kitapta bir şey yazmıyor. Al.
Evet. Arkadaşlar biz gerçek Minecraft'ta yükleyemedik.
Bir dakika.
Çünkü arkadaşlar gerçek
Abi çıkıyor muyuz?
Gerçek Minecraft.
Minecraft paralı.
Burada bir kitap daha var.
Yükleyemedik.
Var mı?
Evet ben üst kata
Ee,
Abi bir kitap da daha oraya geçti.
çıkalım. Buraya gördüler. Üst kata çıkalım.
Aa, lan bir dakika.
evet. Çok güzel. Şimdi şuraya çıkalım.
Yo, bitmiş abi süre.
Burada bir bug oldu. Ha.
Abi çıkıyorum.
Şöyle kapatalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Berat zıplayabilir misin?
Tamam abi. Görüşürüz bro. Oha.
Şurada şöyle.
Oğlum sen de yavaş mısın?
Hemen.
Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bizim
Efendim canım.
Burası benim tarlam.
Bu nerede olduğumuzu biliyor musun?
En sevdiğim.
yer.
Hayır abi.
Peki ya en sevdiğim yer neresi oluyor arkadaşlar sence?
Kafanda mı falan demesin, satarım sana. Ben şu odaya giriyorum.
Burası. Buradan böyle atlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Dur lan dur, nerede? Lan burada lan bizim taraftan yalan Oğlum ya mi?
Burada böyle dinlenme yerleri var. Çatı ekledim buraya. Güneşi yani güneşlemiyorsunuz ama.
Kafanda.